Eleyim yılları bağladı yar badelerim. Ele gözün güzelleri yolların elem ölem. Ölem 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 yar yoluna ölem ölem. Ölen ölem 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 kaytutudan ölem ölem. Versinler şu diyarı bana, kapısından kölen olam. Versinler o diyarı bana, yollarından ölem ölem. Ölem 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 ölem, yar yolundan ölem ölem. Versinler o yarı bana, kapısından kölen olam. Tatlı bir memleket bu abi ya. Gideceğim ya. Her kurt gezer vereceğim. Her tak geliyor ki dafa xorrakım. Ha pek ne ne kadar ne kadar ye çada dakam har var mı koni tavn xofahum sakuni konti. Orada da gideceğim. Yeter bu kadar.